Merhaba arkadaşlar, birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Oyun ismi Brawl Stars in Roblox. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ben Brawl Stars'ı çok seven biriyim. Yani Brawl Stars'ı seviyorum. Bugün de Roblox'ta oynamak istedim. Bir oyunun içinde bir oyun. Arkadaşlar, bu oyunda ben ilerlemiştim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterlerim. Yani Spike, Leon bile var arkadaşlar. Şimdi ben Leon'la oynayacağım. Oyuna yılbaşı güncellemesi geldi. Bu arada arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenmeyi unutmayın. 29 aboneyim. <coughs> Nerede acaba bu adamlar? Şu arkadaşlar, Walk Run tuşundan da şey yapabiliyorsunuz. Kendi hızınızı ayarlayabiliyorsunuz. Ben şimdi yavaş olursam sıkıntı olmayacak. Çünkü ben kayıtta olduğum için. Aa, burada bir ayı var. Nita'nın özel gücü. Arkadaşlar, burada süper güçlü karakterler de var. Kendiniz... Aa, burada yatmış duruyor ölü. Ölü Nita'nın... Aa, Shelly. Shelly abla. Abla, seni gördük abla, kaçmana gerek yok. Neredesin? Barley. Barley dostum. Barley. Allah kahretsin. Öldük. Ama adamı da öldürdük. Arkadaşlar, üstünde süper yazanlar süper özellikli karakterler demek. Benim bir sürü karakterim özel güçlü mesela. Şimdi ben Spike alacağım. Oyunda 3 tane efsanevi var. Arkadaşlar, bu arada bilmiyorum Amber oyunda var mı? İnşallah Amber varsa Amber çıkar bana. Çünkü arkadaşlar, normal Brawl Stars'ta Amber çıkmadı. Bari burada çıksın. Mul, bul. <laughs> Adam düştü lan. Bul neredesin? Bul. Gıcık bul. Ne yapıyorsun lan? Ya bul nereye gitti ya? Adam kaçırdık.
Bunları ben anlamadım, bunlar ne? Arkadaşlar bir gün aklımda şey var. Ev vlog videosu çekme aklımda şu anda. Belki ev vlog videosu çekebilirim yakında. Neredesiniz? Heh, burada. Bir tane adam var burada. Robot. Robotinho. 5005 kupa oldum. Lan! Selamun aleyküm. Bay bay. Anam Rico, Aras baba, Aras baba, Aras baba, Aras baba. Aras baba. Aras baba ne oldu? Aras baba ne oldu he? Öldün mü? 29 elmasım olmuş. Orada yazıyor yanda. Aa, Nita. Nita! Anam El Primo. El Primo, Primo. Bende Jackie var mı bu oyunda la? Çünkü bende Jackie yok. Vay, üçlü silah. Ay, adamlar yemin ederim bir taş lan ne, bir taşta iki kuş değildi o laf. Neyse, unuttum şimdi lafın adını. El Primo nerede lan? Bu da şey, çift hesaplaşmada çok yok çünkü robot işgalinde ne bu çok çıkıyor. Ya da boss savaşı galiba. Evet, onda o haritalarda çok çıkıyor. Spike ters takla atıyor lan. Spike kendine gel Allah'ını seversen. Neredesiniz? Orada bir Nita var. Nita! Gel lan. Ne yapıyorsun? He, zıplayamadım. Oo, Mortis gelmiş, Mortis. Aa, Mortis Reis ve Nita Reis team oldu sanki. Yanlış mı gördüm? Yemin ederim gelirim. Şimdi gelirim, yemin ederim görürsünüz abi. Ha, bu da gizemliler bölümü. Destanslar bölümü. Rare'lar bölümü. Bir dakika, bende hangi rare yok? El Primo, Poco, Barley.
Rosa yok. <laughs> Rosa yokmuş bende. Burada da kupa yolu savaşçıları var. Ben tik alacağım. Tikle iyi oynuyorum. Tik. Tikirige. Tikmik. Aa, El Primo. El Primo ağladı. Yemin ederim ödüm patladı. Pem alacağım. En azından can doldururum. Bu hediyeler de böyle uçuluyor. Aa, Nita. Nita değil mi lan? Yo. He, burada Nita var. Nita. Nita bye bye Nita. Neredesin lan? <laughs> Neredesin? Lan. Lan. Nita. Nita. Adamın üstüne gitmeyecektik. Adam içimizden geçti oğlum. Adam öldürdü. Adam bizi bitirdi. Bu T'ler kupayı mı gösteriyor acaba karakterin? Mesela 47 yazıyor orada Spike'ın üstünde. Diğerlerin üstünde 0 0 0 0. Acaba neden? Arkadaşlar bu arada benim şansım çok fazla. Çünkü arkadaşlar ben savaş kutusundan <laughs> Leon, Spike, Crow, hem de arkadaşlar büyük kutudan Rico'yla Pam çıktı yani bu oyunda bana. O kadar şanslıyım. Cin savaş kutusundan çıktı. Ama abi Amber'i çıkarmak galiba çok zor. Yani Brawl Stars'ta en sevdiğim karakter Amber'dir. Ama çıkması çok zor. Yani Brawl Stars'ta bile zar zor çıkıyor. Karakter çıkmaması için mesela bugün Max'i yükselttim. Aksesuarı çıkacağından haberim yoktu. Max'e gidip yükseltmedim bilerek. Çünkü şey yapmam gerekiyor. Karakter çıksın da daha iyi kupa kasabileyim. Mesela Amber çıkar, daha iyi kupa kas. Amber'le daha kolay kupa şey yapabiliyoruz, kasabiliyoruz. Merhaba Poco. Sweet Cell. Vay. Öldü. Di di di. Lan.
Neredesin? Neredesin? Ha, burada. Tek attım lan. Oha. Adam buldum mu yemin ederim çekeceğim. Şu arkadaşlar merminin altında bir de sarı bir şey doluyor. O şey. Ulti. Ulti doluyor demek. Var ya altta, merminin altında. Sarı. Bu işte. Bu oyunda arkadaşlar bence robotları öldürmek daha mantıklı. Ha, ben kutu açayım. Karakter çıkma. Büyük kutu. 93 token mi? <laughs> Yemin ederim böyle şans çok iyi lan. Merhaba. Oha tik ya. Ağzım açık kaldı. Adam pro çıktı. Arkadaşlar siz de bu oyunu oynayıp Roblox'ta arkadaşlar bu oyunun ismini söylüyorum, Roblox'ta bir oyun. Roblox in Brawl Stars. Ya kızım sen neden karakter giyinmedin ya? <laughs> Tabii normal insanlara vurulmuyor bu oyunda. İstediğiniz kadar 1000 kez, 1 milyon kez vurun. Vurmuyor. Neredesin Nita? Nito. Nito. Kim itti beni? Beni kim itti? Bibi değil mi? Beni iten Bibi'ydi değil mi? Şimdi göreceksin sen Bibi. Neredesin lan Bibi? Ha, Daryl ne lan? Daryl burada. Daryl kardeş. Daryl bizi öldürdü. Neyse burada başladık. Burada video bitecek. Evet arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun. Bugün oyun içinde oyun çektim Roblox'ta. Roblox'un içinde Brawl Stars çektim. Kanalımıza bildirimleri açıp videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.